Şu ne kadar usta?
Alacağım sana.
O tansiyon, bu alarm, alarm. O bundan değil. Hı hı. Ne kadar bunun fiyatı? Usta fiyatı ne kadar? Böyle avizeler var bakın. Mesela akvaryum var ya, akvaryum. Motorunu ayarlayabiliyoruz buna da.
Ha.
Hmm. Şunlar ne kadar? Şu ne kadar? Kaç? üç yüz mü? Hmm. Ekran fiyatı. Bunlar neymiş? Ha, Casper alınmaz. Bu da alınmaz. Motorola.
Pervane baksana yeni gibi. Sen de şey yanında mı?
Yanımda da pervaneye gerek yok. Çalışsan olacak. <laughs> Bir sürü pervanemiz oldu.
Yani. Ne kadar? Öyle bakmak için.
İp kamera değil bu ya. Bebek kamerasıymış. Buna yüz lira dediler arkadaşlar. İçinde sadece şöyle bir iki parça değişik bir şeyler var. Sinek öldürücü. Kahve makinaları. Ne var burada? Bu ne? Bunu da kırmışlar.
Şey mi? Televizyon e, Android şeysi.
Yok, Android değil, Turkcell'in.
Tablet falan kontrol etmek için herhalde.
Hmm. Bizim televizyon oluyor.
Olmaz, olur değil mi?
Hı hı. Akıllı Smart T V'lere falan oluyor.
İçi bu dolu gibi de o yüzden.
Hmm.
Ha.
Dolu zaten. Ver bana açayım. Aç power'dan en, en üsttedir. Şuradadır. Pili olmayabilir. Var.
Neyse.
Böyle bir şey alalım mı? Bu çalışır ha.
Çalışır mı?
He.
Peki.
Oğlum şarjı yoktur onun.
Hmm.
O şarj aletinde de bende yok şimdi. Ne kadarmış sorayım bakayım.
Neyse.
Şu ne kadardı? Kumanda. elli. Evet, buna da elli dediler. otuz alınır aslında bu değil mi? elli etmez de otuz iyi.
Çalışır mı?
Çalışır çalışır. Pili var zaten içinde, Nokia pili.
Şarjlı değil mi?
Hmm.
Ha, şuradan micro U S B.
Blue şey, aha, Wi-Fi ile Bluetooth'ta buluşturuyorsun işte. Hani buradan yazıyorsun, anladın mı şeyleri?
Ha.
Aha.
Klavye işte.
Aha. Bak üzerinde yazar bak. Bak televizyon. Akıllı televizyon şey yapıyor. Neyse. otuz uyar mı usta? otuz uyar mı buna? Tamam. Can simidi lazım mı? Can simitleri var bak.
Yok ya, ne yapacağım?
Bakayım. Böyle can simitleri var. Bunlar şeymiş. Zaman saati. Z- zaman ayarlıyorsun. O, o sırada ışık yanıyor mesela, anladın mı sen gelin? Zaman, gün. Mesela akvaryum var ya, akvaryum. Motorunu ayarlayabiliriz buna kadar.
Ha.
Hmm. Şunlar ne kadar? Usta.
Böyle gel abi onları. Abra bir sekina. Abi diyor.
Prizler falan.
Selam. yüz elli ver tamam.
yüz elli. Akvaryum yok ya. Sen bilirsin.
Bini poşet gibi bini.
Bu. Buradan var, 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 var. Şu neymiş? Şu ne lan? Telefon. Diyafon. Telefon.
Şu hava. Öyle bir.
Şuna bir bakalım.
Ha.
Uydu alıcı ya bu. Çalışır mı acaba?
Hangisi? yüz lira ver abi.
İçi var mı ya? İçi farklı.
Abi lira ver boşa ya.
İçi farklıymış ya. Tetris.
yetmiş abi.
Eskiden bunlarla oynar.
Hangisi abi? üç yüz abi. yüz vereyim mi? Nasıl?
Wi-Fi alarm. G S M L. Bu bunun mu ya? Şuna baksana, bunun bir parçası var mı?
Ne ki o?
Bu Wi-Fi alarm.
Google Lens'i mi açayım?
Bunun içine
Google Lens'i açtım.
he, şunu bir yap bakayım. Yani şurada da şöyle yapayım. Neymiş bu ya? Ne diyor?
Kablosuz alarm sistemi.
Yani ne yapıyor bakalım. Seti diyor. Oo, onun bir sürü şey var değil mi?
Hmm.
Bunun parçaları olması lazım bir sürü.
Onu ben açma kapama tuşunu bile bulamadım.
O böyle.
Hmm. sekiz yüz lira. Çalışıyor.
Hmm. Vantilatör çok var lan evde.
Bakayım.
Dur.
Kapamadım.
General Home.
Versene.
Bu ne kadardı?
üç yüz abi.
üç yüz mü?
üç yüz.
Neyse. Ha, bakacaksan bak. İşi gitmiş. Şunu işte. Şu ne kadardı usta? Powerbank. üç yüz. Ulan her şey üç yüz diyorlar lan. Çok pahalı lan. Alma alma.
Zaten bataryası şişmiş abi.
İşte bataryası da şişmiş, çatlamış da. Bakayım ona bir.
Para var mı para?
Güzelmiş aslında. altmış beş watt acayip şey.
Çok ağır ya.
Çok hızlı bir şarj yapar ama çatlak. Ne kadar? üç yüz. He, kumandası yok bunun da. Yo, bir tane var.
Emre buraya bir sepet aldım. Karton bak, karton bak.
Şu ne kadardı?
Abi iki yüz elli.
He?
iki yüz elli.
Onun bir tane daha var burada bak. Şu.
Geçecek şimdi, ben alacağım sana.
Hala tansiyon şeyi.
O tansiyon, bu alarm alarm.
Tamam.
O bundan değil. Hı hı. Bu üç yüz. Çok pahalı ya. Hı hı. Çalışır mı acaba lan?
İşte asıl önemli soru o.
Hafıza kartı yeri var. Markası neymiş? Neyse.
Hey maşallah.
Orijinal mi?
Orijinal. Ama çalın.
Çok eski ama.
Evet. on sekiz volt.
Bu çalışsa bile ondan bir şey olmaz ya.
Nadiren açılıyor. Bunu açmışlar zaten. Baksana vida yerlerini bile sökmüş. Neler var neler yok bulamıyorum. Hızlı bir gezelim de. Buluruz inşallah. Bu neymiş lan? Kesme alet mi? Bunun... Aman düşme. Neymiş ya? Kesme alet herhalde.
Ama piyano piyano.
Bakabilir miyim hacı ona? Ona bakabilir miyim?
Bak abi. Al abi şarjı da al.
Fişine gerek yok. Dışına bakayım önce.
Al abi bakabilir.
Kaybolmasın. He.
Dala.
Şarjı mı lan? Yok.
Telefona mısır te o adam te boşluk ser pencere. Telefona mısır vay bin var.
Şarjı değil mi ya? Değilmiş.
Lo tam kuz kuzun döska çekim lao.
Hmm. Bunun mu ya?
Ama ama kuzun döska bağa go kuzun kubra çekin. La vay la şimdi fi telefon tuna kullanmış ki la telefon darmış la.
Ne kadar bunun fiyatı? Usta fiyatı ne kadar? altı yüz.
La to ankar jor. Her ser te pencere ama te boşluk jorenge.
Ya yüz yirmi.
Avra te ser vay. Tünem zar ser der kar ser pencere tu.
Şöyle bırakayım.
Da ituna.
Baksana pürüzüze. Hmm. Hmm. Kabı neredeymiş bunun? Kabı yok. Böyle avizeler var bakın.
Şu ne kadar abi? Kaç?
İçi tam mıdır?
Bilmiyorum.
Bakayım.
Hangi ya o?
Şunlar o değil mi?
Ha.
Tama da benziyor. Bakayım. O var. Yok, resmine bakarak bak.
Hmm.
Şimdi kaç parçadı? İtalyan malı. Dur bakayım. Böyle bir şey. Ha, bunlar önü. Teker için. Altındakiler ne? Bak şunlar var, bunlar var. Kırmızı yeri nerede? Burada. Siyah yerler burada. Eksik bir şey var mı ona bakıyorum. Teker. İki tane burada var. Bir tane lastik var. Ha, iki tane. Kaç lastik var? İki teker, iki lastik. Zaten iki teker değil mi? Yani. Sanki daha önce kurmuşlar bunu. Pislenmiş bunun için. Yo. Bence tama benziyor.
Orijinal mi?
Değil mi? Tam bence. Tam tam.
Şuna.
Poşetin var mı?
Güzel mi?
Güzel mi? Çok şey çizilmiş ya.
Ne çizilmiş? O çizik değil ki oğlum, onun kendi rengi o.
Yok be.
Lan boyası o, boya boya içinde.
Başka poşet var mı daha güzel, daha büyük?
Görmüyor musun? Boya öyle bak, elle.
O çok büyük. <laughs> Tam aradım.
Vazo ne kadar? iki yüz. Güzel pahalı.
Tablet falan yok değil mi?
Işık ne kadar?
Güzel.
Isıtıcı. Sadece lamba. Hmm. Şu ne kadar usta?
Hele üç yüz abi.
üç yüz. Ne kadar pahalı buraya o. Işık ışık var mı bunda? Yok. Düğmesi nerede la bunun? Heh. Bu da üç yüz ama batarya bölümü falan yok. Şu örümcek adamlar ne kadar usta?
Şu beş yüz abi, şu iki yüz elli.
iki yüz elli. O ışıklı bir şeye benziyor ama. Ya da sesli bir şey. Arkada düğmesi var mı?
Çalışıyor mu dedim diyor.
Her yerde oynuyor.
Hmm. Öbürü de şey. Öbüründe öyle bir özellik yok. Bunda var.
iki yüz de vermedim.
Ne kadarmış Mustafa?
İki.
iki bin. Hmm.
Şefa ya.
Hemen şeyi. Yemek kabı. Termos. Şey. Yemekleri koyuyorum içine işte. Çin malı. Evet, böyle bir şey var. Çalışıyor. Şu ne kadar abi? Ne kadar? yüz. yüz lira. Ş- şöyle bak. Kameraya benzettim ben. Ne bu? Dedektörmüş ya. Bir de U S B giriş olsaymış iyiymiş.
En az iki bin lirası var. Yok mu? Abi tamam da bak. Otomatiğinde daha iyi filmler. Titanyumlar bunlar. Ya inat ettim ama dokuz yüz elli ver.
Hmm.
Bu ne la? La. yirmi beşe ver de kapanış ederim abi. Vallahi. Güle güle sat kendini. Aa şurada bir şey aldım lan. Hadi güle güle.
Kaç volt anlayamadım ya. Bak şunda yazıyordu, bunu yazmıyor. Bu on iki volt. Burada bir şeyler var. Aman bir yere takma. Vay, bu da eski telefon.
iki yüze yapar.
Şu. Yok.
Açıyor mu?
Açılıyor ya, dokunmatik çalışmıyor galiba. Yapılır aslında ha.
Şunda lastikleri de olması lazım.
İşte buraya lastik koyacaksın o kadar. Yaparım ben istesem bunu.
Onun parçası lazım. Sen kendin o zaman.
Nerede la düğmesi bunun? Işıkları duruyor mu ya? Şu ne kadar? Kaç? üç yüz mü? Gerek yok. Çalışır. Çık ulan şuradan.
Tek pille mi çalışıyor?
Bunda var bak. Dönmüyor ama. Bak.
Ha.
Pervane çıkmış. Ya yapar mıyım? Dönüyor.
Bozmuşlar onu.
Bu döner yani. Şu ne kadar? Pervane. Pervane ne kadar? elli. otuz uyar mı buna? Pervane. Pervane. Pili yok içinde bir tane. elli diyor.
Boya ne kadar abi, pastel boya? Boya ne kadar? yetmiş. Şimdi şarjı olsa. Nerede şey? Şunların şarjını bulamıyorum bak şu. Nokta atışlı. Bak şimdi. Kuvveti görüyor musun? Bir de ikincisi var.
İyi ki.
Görüyor musun? Acayip kuvvet.
Neyse evde bir sürü makine var zaten.
Üst kapağı yok. Aa, şu ne lan? Çalışıyor ama bunların şarjını bulması zor.
Şu şunun var. Ve çok eski.
Hmm. Bu akıllı saat ha.
Akıllı saat mi?
Evet. Jelatinin üstüne duruyor.
Tansiyonu muymuş? Ben tansiyon değildir ya.
Bakayım.
Çakma ya.
Çakma. Bakayım. Bu saat ne kadar abi? iki yüz.
Kaç?
iki yüz. Hı. Evet, bunu yirmiye alıyoruz. Evet bakın arkadaşlar, az önce şöyle Kiwi marka duvar tipi, priz tipi bir fanlı ısıtıcı aldık. Bunun bir de kumandası oluyormuş fakat kumandası yoktu. yetmiş T L'ye aldık arkadaşlar bunu. Eve gidince şimdi bunu deneyeceğiz. Pazar biraz pahalıydı. Fazla da bir şey alamadık arkadaşlar. En azından böyle bir ürün aldık. Kışın belki bir işe yarar. Herkese selamlar, saygılar. Ben Gökçe, Bit Pazarı Hobim kanalına tekrar tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bu hafta bir maske, bir de bu ürünü aldık biliyorsunuz. Maskeyi tanıtmaya gerek yok. Şimdi bu ürünü size tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. yetmiş T L'ye aldık. Kiwi marka seksen dört otuz modeli olan priz tipi fanlı ısıtıcı arkadaşlar.
Cihazımızı yetmiş T L'ye aldık. Çok da güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu arkadaşlar genelde güvenlik kulübelerinde, banyo, tuvalet gibi bölümlerde, e, soğuğa karşı hafif ısıtmak için kullanıyorlar. otuz iki dereceye kadar ayarı var. Kumandası olmasa da üst panelinden bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Zaman ayarı var. Rezistansı var. E, belli bir ısıya gelince kendisi de kapatıyor. Şimdi deneyelim isterseniz. Şöyle fişe takalım. Şuradan açma kapama düğmesini açalım. Sonra da buradan power tuşu var arkadaşlar. Bakın üzerinde görünüyor. Oradan da açıyoruz. Açar açmaz zaten ısıyı hemen vermeye başlıyor. Bayağı da bir ısı veriyor. Şöyle bir ışığı yanıyor gördüğünüz gibi. Cihazımız çok güzel çalışıyor. yetmiş T L'ye aldık bu ürünümüzü.